Üretime uygun tasarım yapmayı oldukça seviyorum. Ve sizler için Fusion üç yüz altmış içerisinde üç D Printer'da baskılanabilir toleranslarıyla üretime uygun şekilde bir Planetary Gear dediğimiz bir düzlemsel dişli tasarlayacağız. Şimdi bu Planetary Gear üzerinde ekranda görmüş olduğunuz gibi farklı dişliler var. Farklı boyutlara sahip. Altta da onların yuvasında hareket edebilmesini sağlayan tüm mekanizmayı adım adım Fusion üç yüz altmış içerisinde tasarlayacağız. Ve sonrasında bunların montaj ilişkisini oluşturacağız. Ve o kısımda da aslında bu ekranda görmüş olduğunuz animasyon üzerinde, e, motion linkleri tartışıp montaj animasyonunu nasıl geliştirebiliriz bunları konuşacağız. Ve son olarak da üç D printerlar için, e, bu oluşturduğumuz tasarımı nasıl baskılayabiliriz? Burada ne gibi detaylar var? Bunları tartışacağız. Vakit
Evet, şimdi Fusion üç yüz altmışı açtıktan sonra Planetary Gear tasarımımız için ilk adımda bir SpurGear dediğimiz hazır kullanabileceğimiz Python ile yazılmış zaten default'ta olan Tools üzerinden Add-ins, Scripts and Add-ins aracını açıyorum. Şimdi bu araç içerisinde kullanabileceğiniz hazır kodlar var. Bu arada eğer yazılımla ilgileniyorsanız, merakınız varsa katı modelleme için, e, Python veya C plus plus, e, JavaScript gibi araçları kullanarak direkt kendi kodunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdilik ben direkt, e, edit demeden run diyeceğim ama create ve edit üzerinden bunları inceleyebilirsiniz. Şimdi run'a bastığımda hazır bir SpurGear aracı geliyor karşıma. Bu araç içerisinde e, tabii bunları daha ayrıntılı bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Eğer, e, makine mühendisliği veya benzeri, e, bölümlerde çalışmalar yapıyorsanız ben biraz mantığı üzerinden ilerleyeceğim. Zaten burada bakın bazı değerleri gösteriyor. Şurada pitch diameter, root fillet radius, hole diameter. E, şu kısımda pitch diameter aslında bizim genel çapı gösteriyor. Şu an üç yüz dört milimetrelerde, bunu aşağılara çekeceğiz. Modül dediğimiz şey ise, e, bütün aslında değerleri, e, azaldıkça sayı küçültüyor diyelim. Bakın gördüğünüz gibi pitch diameter zaten yirmi dört milimetreye indi. Şimdi number of teeth yani dişli sayısını yükseltiyorum. Çünkü ilk adımda büyük dişliyi oluşturacağım. İç kısmı. doksan altı dedim. Ve daha sonrasında root fillet radius'u da küçültebiliriz. sıfır nokta beş örneğin. Gear thickness kalınlığı beş milimetre veriyorum. Hole diameter da aynı şekilde beş milimetre Oluşturduğumda bakın pitch diameter doksan altı, OK diyorum ve arkada o yazılımı çalıştırıyor. Arkadaki e, script'i çalıştırıyor. Fusion üç yüz altmışa bilgileri yolluyor ve Fusion üç yüz altmış hesaplamasını yapıp katı modeli oluşturuyor. Bu aslında yazılım araçlarını kullanarak örneğin e, parametrik tasarımlar veya farklı e, tipte tasarımları oluşturabilirsiniz. Peki şimdi gördüğünüz gibi gear dişli karşıma geldi. Şimdi ben bu e, gear tasarımı için ne yapmak istiyorum? Bunu şu an kullanmayacağım. Bunun altına bir katı model oluşturmam lazım. Dilerseniz direkt silindir üzerinden bir tasarım yapabilirsiniz. Veya uzun yoldan create sketch deyip örneğin aşağı kısımdaki yüzeyi seçip direkt buraya bir e, çember çizebiliriz. C'ye bastığımızda hızlı modda çizebiliyorduk hatırlarsanız. E, biraz büyük olsun tabii. yüz altı milimetre örneğin iyi duruyor. Bunu daha sonrasında değiştirebiliriz zaten sizin de bildiğiniz gibi. yüz yedi diyorum şimdilik. Daha sonrasında E'ye basıp hem aşağı tarafa hem yukarı tarafa şöyle iki tane profili seçtim. Burada bir dişlinin profili var. Bir de dış kısımda kalan çerçevenin profili bulunuyor. Şimdi bu iki profili seçtikten sonra en merkezdeki e, kısmı da seçebiliriz. Önce aşağı doğru örneğin üç dört milimetre en az bir e, kalınlık verebiliriz. Çünkü aşağıda da bir et kalınlığı olması gerekiyor. Şimdilik üç milimetre diyorum. Daha sonrasında yukarı doğru da two side diyerek direction'ı yeni bir ok çıkacak burada ve oku yukarı doğru hareket ettirebiliyoruz bakın. Ne yapıyor yukarı doğru hareket ettirince? Cut, yani kesme işlemini uygulamaya başlıyor. Tabii bu benim istediğim bir e, işlem değil. Ne yapmam gerekiyor o zaman? Hemen şöyle beş milimetre diyebilirim. Hatta dört nokta dokuz diyelim ki hafifçe bunun e, altında kalabilsin. Normalde beş milimetre benim uzunluğum. Bakın şöyle sıfır nokta birlik bir boşluk bırakacağım. Şimdi burada ben direkt new body'ye çevirdiğimde şuradaki operasyonu yeni bir parça oluşturabiliyorum. Dilerseniz direkt new component de diyebilirsiniz. Şimdilik new body diyorum. OK dedim. Şu an yapacağımız işlem normalde bu dişliyi çizmiştik ama bunun bulunduğu bütün hacmi Alta çizdiğim silindirden çıkaracağım. Yapmak istediğim işlem bu. O yüzden kullanmam gereken bir araç var. O da Modify içerisinde bulunuyor. Combine aracı. Bunu sıklıkla kullanıyorum çünkü parçaları birbirine e, merge'lemek, yani kaynaklamak, tek bir parça haline getirmek veya kesmek için. Bakın şurada Combine aracı, bir kere tıkladım. Şimdi target body. Hedef body'miz ne? Şunu oluşturmak istiyorum ben. Burayı da kesmek istiyorum. Tool bodies. Tool body yani bizim kullanacağımız araçlar, tool'lar, kesim aracımız bu. Yalnız join değil. Yapacağımız işlem cut. Çünkü e, bu tool body'yi kullanarak burayı ortadan kaldır diyorum. Keep tools derseniz bu komponent, bu dişli burada kalacaktır. Öyle bir şey de yapabilirsiniz. New component dersek de yeni bir komponent oluşturuyor. Bunlara hiç gerek yok. OK dedim hızlıca. Şimdi güzel görünüyor. Modify işlemlerini en son yapacağım. Yani buraya fillet'lar atma, chamfer'lar atma. Şimdi devam ediyorum. İkinci dişlimizi oluşturalım isterseniz. Şimdi ilk başta ortada küçük bir dişli vardı. Bu dişliyi oluşturmam için ne yapmam gerekiyor? Yine Tools'a geldim. Add-ins, SpurGear. Şimdi ise bakın, modülü değiştirmeyin. Çünkü modülü değiştirdiğimizde dişlerin birbirine oturması engellenecektir. Yani oran bozulacak. O yüzden modülü bir tutarak birbirine oranlı dişliler yapabilirsiniz. Number of teeth'i düşürüyorum yirmi dörde. Oranlı bir şekilde hemen pitch diameter ona göre düştü. Diğerlerini hiç ellemiyorum çünkü oldukça makul değerler. OK dediğimde yine hesaplamasını yaptı ve direkt karşıma küçük dişliyi getirdi. Güzel, çok iyi görünüyor. Ortada duracak bu zaten. Doğru da yerinde. Şimdi diğer üç tane sürücü dişlimizi getirmemiz gerekiyor. Yine Scripts and Add-ins diyorum. Bu sefer yirmi dört milimetre, yani yirmi dört teeth değil, buraya otuz altı dişli bir e, dişli getirmemiz gerekiyor. Zaten Türkçe'de de aynı dişli. otuz altı dişi olan bir dişli getiriyorum. Number of teeth'i otuz altı ve OK dedim. Şimdi ortaya gelecek. Yalnız şuna dikkat edelim. Bu parçayı move aracıyla buraya taşımamız gerekiyor. Yani bunun için e, dilerseniz sketch oluşturabilirsiniz. Tam değeri tutturmak için. Sonra move aracıyla noktasal atış yapabilirsiniz. Veya hesaplayabiliriz. Şimdi ben geliyorum move copy aracını M kısa yoluyla Body veya komponent üzerinden. Bakın komponentleri de seçebiliyoruz. Şuradan da seçebilirsiniz. Öyle de rahat olur. Şimdi View küpü kullanalım burada. Şu arkadaşı. Normalde buna bastığımızda şu hale getiriyor. Top dediğimde hemen düzgün bir forma geliyor. Ve dilerseniz perspektif yerine orthographic halde bakalım. Bakın daha net bir e, ölçüm yapabiliriz bu şekilde. Şimdi belli zaten ne kadar e, buraya taşımamız gerektiği. Şu yeşil çizgiler pitch diameter'ı ifade ediyor. Tam onların buluştuğu noktanın olması gerekiyor. Bu da otuz milimetreye tekabül edecek. Şöyle düzeltiyorum otuz milimetre olarak buradaki e, mesafeyi ve gördüğünüz gibi tam onların kesiştiği noktada bir işlem yapabiliyorum. Oldukça iyi, makul. Şimdi buna okey diyelim. Daha sonrasında bundan üç tane gerekiyor. Bunun için hangi aracı kullanıyorduk? Create'de Pattern, Circular Pattern. Şimdi Capture Position diyorum. Buradan Circular Pattern'de bu arkadaşı body yerine komponent olarak seçeceğim. Çünkü tek bir komponent üzerinden yapmayalım. Yeni komponentler oluşsun. Ekseni de dilerseniz Z eksenini, dilerseniz çemberi seçebilirsiniz. Önemli olan bu çerçevede olması, bu eksen üzerinde dönmesi ve direkt default olarak üç olarak geldi karşıma. Oldukça e, iyi ve hızlı şekilde aslında bu tasarımımızı hallettik. Peki daha sonrasında e, ne yapmamız gerekiyor? Birkaç düzenleme yapacağız şimdi tasarım üzerinde. Şimdi öncelikle şu ortadaki fazlalığı silmek istiyorum ben. Hemen yirmi dört dişliği kapattım. Şöyle buraya basıp backspace, yani sil geri dön aracına bastığımızda bakın o yüzey üzerinden direkt silimi yapar. Şuradaki yeşil çizgileri görmek istemezseniz hemen e, sketchlerden sketch'i kapatabilirsiniz. Tüm sketch'i de kapatabilirsiniz. Bunlar default olarak açık geliyor. Tabii bunu e, o bahsettiğimiz script üzerinden bile değiştirebiliyorsunuz. E, ilginizi çekiyorsa, araştırma yapıyorsanız muhakkak onları kurcalamanızı öneririm. Şimdi benim buraya oluşturmam gereken bir sürücü tasarımı kaldı. Ne yapalım? Hemen bir sketch oluşturuyorum. Create sketch deyip şu arkadaşın üstünü seçtim. Şimdi bir tane kol oluşturup onu yine patternle çoğaltabiliriz rahatlıkla. Merkezlerde belli zaten. Burada slot çizeceğim ama bunun iz düşümü gerekiyor. Çünkü orta noktasını bulamıyorum. Kısa yolu P'ydi. Uzun yolu şuradan P. P'ye bastım. Geliyorum. Şuradaki çemberi seçtim. OK dedim. Bakın burayı sketch üzerine iz düşümü yaptı ve noktasını, merkezini görebiliyoruz. Daha sonrasında create, slot, merkezden merkeze slot. Geldim buraya, noktayı seçtim. İlk merkez, buraya geldim, noktayı seçtim. İkinci merkez, fareyi yavaşça aşağı getirdim. Şimdi aslında şunu fark ettim. Biraz daha uzun yapabilirmişim. Bunu iptal edelim. Veya dilerseniz uzun yoldan şu merkeze oluşan noktanın coincident'ını silebilirsiniz. Ama ben bu kadar uzatmak istemiyorum. Tekrar en son yaptığım işlem sağ tık. Yine merkezden merkeze ilk noktayı yerleştirdim. İkincisinin üzerine geldim, basmadım. Oranın e, snap'ini yakalamak için bakın snap'i hemen yakalıyor. Gördünüz mü? Daha sonrasında biraz uzun yaptım bu sefer. Ve şöyle slot çiziyorum. Buraya mesela on milimetre diyebiliriz. Neden olmasın? Uzunluğu da şimdi burası dönüyor. Yani horizontal değil bakın. Ee, uzunluğu horizontal ilişkisini verdik ama uzunluğu belli değil. Hemen D'ye basıp şu iki nokta arasında örneğin kırk belki de uygun olacaktır. Evet, güzel görünüyor. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şu orta noktası da belli olacak. Çünkü oraya içeri doğru tasarım oluşturacağız. Yukarı doğru da bütün çizim oluşturacağız. Peki şimdi ilk başta buraya tasarım yapmam için offset aracını kullanacağım. O'ya bastım. Şu arkadaşları çok az içeri doğru eksi sıfır nokta üç olabilir, dört olabilir. üç D printer'ınızın toleransıyla alakalı bu. Tamam mı? Ona dikkat edin. Ben şimdilik e, ortak bir değer olarak sıfır nokta üçlük bir boşluk bırakıyorum. sıfır nokta üçlük. Burayı sıfır nokta birden sıfır nokta dörde kadar büyütebilirsiniz. İlk adımda dilerseniz E'ye basıp şu iki arkadaşı içeri doğru extrude edelim. Burayı görmek isterseniz şöyle bir şey yapabiliriz belki. Komponentin ışığını kapattığımda bakın rahatlıkla görüyorum. Ucuna değecek kadar gelsin ama değmesin. dört nokta dokuz yapalım. Güzel. Öbür tarafta aynı. Sketch'im gitti. Hemen geliyorum. Sketch'imi açtım. Daha sonrasında E'ye basıp bu iki yüzeyi tekrar seçtim. Şu arkadaşları da tabii profilleri de seçiyoruz. Daha sonrasında yukarı doğru bu sefer bir yeni bir tasarım oluşturacağız. Yalnız e, istemediğim bir şey oluyor. Şuradaki gear ile bu arkadaşı join yapıyor. Ben böyle bir şey istemiyorum.
O yüzden bakın bu komponenti aktif komponent yaptı. Hemen bunun ışığını kapatacağım. Ne oldu şimdi? Ee, benim sadece bu body'mle alakalı tasarım kaldı. Yani, e, o şekilde çalışmalarınızı düzenleyebilirsiniz. Şimdilik altı milimetre diyorum yukarı doğru. Join deyip bu ilişkiyi oluşturacağız. Ee, şöyle de yapabilirsiniz. Yani bu üç D tasarımı yaptıktan sonra da pattern uygulayabiliriz. Veya sketch üzerinden de pattern uygulayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. OK dedim. Hemen create pattern, circular pattern. Neydi bu arkadaşlar? Bir body'ydi. Hemen tip olarak body'yi seçtim. Bu arkadaşı seçiyorum. Eksen olarak tabii ki de kendi merkezini seçeceğim. üç tane kendi başına oluşturdum. Yalnız şunları geri getirelim. Yalnız ne var burada? üç tane ayrı body oldu. Benim bunları bu sefer combine ile gerçekten join yapmam lazım. Bakın cut eski işlemi hatırlıyor. Hayır, join olsun. OK dedim. Ve gördüğünüz gibi join'e dönüştüm. Çok iyi. Hemen hızlıca modify işlemlerini yapalım ve tasarımımızı biraz güzelleştirelim. Şöyle şuradaki önce dış kısımların fillet'ını uygulayalım. Direkt bakın görünüm çok değişiyor, çok güzelleşiyor. Ee, onun dışında bunu biraz aslında yukarı doğru kaldırabiliriz. Çünkü üç D printer'da, e, baskı için bunları düzenlememiz gerekecek. Ama onu ilerleyen derslerimizde anlatacağım. Tolerans kısımlarını. Çünkü bu şekilde baskılarsak yüksek ihtimalle, e, yüksek ihtimalle değil kesin hareket etmeyecektir. Çünkü bunlar çok sıkı geçmeyle birbirine geçecek. E, tasarımda tolerans yani klerans dediğimiz boşluklar bırakmamız gerekiyor. E, bunun için araçlarımızı kullanacağız. Hemen hızlıca kullanmak istiyorsanız öbür dersimize geçmeden, e, Press Pull aracını kullanacağız. Q harfiyle kullanılıyor. Dilerseniz siz, e, burada kleransı o şekilde verebilirsiniz. Şuraya da dörtlük bir fillet uyguluyorum. Ve aşağı kısma da S'ye basıp chamfer diyeceğim hızlıca. Şöyle geliyorum. Direkt tasarımı güzelleştiriyor bu küçük detaylar. üç D printer'dan baskıladığımızda da, e, şuraya da bazı ayrıntılar ekleyebiliriz, e, bir sonraki derslerimizde. Şimdi adım olarak şöyle ilerleyeceğiz. Önce bunun montajını yapacağız. Her şey çalışıyor mu diye. Daha sonrasında, e, üretim için, üç D printer için hazırlayacağız bu Planetary Gear parçamızı. Ve sonra adım adım bütün detaylarıyla projemiz üzerinde ilerleyeceğiz. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Yakın Kampüsü YouTube kanalı üzerinden takip etmeyi unutmayın. Instagram üzerinde de, e, mümkün olduğunca sizlerle bu paylaşımları, haberleri yapmaya çalışıyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.